Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yudum'un 5 kaşıklık sürprizini hazırlayacağız. Şu birinci kaşığımız, ikinci kaşığımız, üçüncü kaşığımız, dördüncü kaşığımız, beşinci kaşığımız. Arkadaşlar, her kaşığımızın içinde 4 tane boncuk bulunmaktadır. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, Yudum'a 4 tane tırnak stickerımızdan çıkmış. Şöyle hemen siparişini ekleyeceğim. Şöyle paketimiz var. Onun içine hemen tırnak stickerlarımızdan 4 tane. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane. Şöyle rengarenk stickerlardan ekleyelim Yudum'un siparişine. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3 tane My Little Pony'li sticker çıkmış Yudum'a. 3 tane My Little Pony'li sticker'ımızdan var. Şöyle 3 tane My Little Pony'li sticker'ımız var. Şöyle hemen kutumuzu yerine koyalım. My Little Pony stickerlarımızı da yerine koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7 tane fosforlu kalemimiz gelmiş. Hemen koyalım. 7 tane fosforlu kalemimiz çıktı Yudum'a. Şöyle 7 tane fosforlu kalem. Hemen siparişini ekleyelim. Hop. Şöyle koyalım. Şöyle. Tamam, şimdi bakalım. 1, 2, 2 tane Sonny Angel veya Hello Kitty çıkmış. 2 tane.
Sonra Angel olarak bunu koyuyorum. Hello Kitty olarak da bunu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle siparişine ekleyelim yudumun. 4 tane yuduma oyun hamuru çıkmış. 2, 3 ve de şu da 4 olsun. 4 tane oyun hamuru ekliyorum siparişine. Arkadaşlar galiba sığmayacak. Poşette gönderiyorum. Ve bir tane de Labubu veya Stitch çıkmış yuduma. Bir dakika, şunu yerine koyalım. Bir tane. Arkadaşlar Stitch'imiz geldi. Ama maalesef Labubu bulamadığım için Labubu getirtmedim. Stitch'i poşetin içine koyacağım arkadaşlar. Öyle. Paketimiz yenilendi diye duyurmuştum. Üstünde şöyle teşekkür ederiz yazısı yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yudumun 5 kaşıklık siparişi bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.